Hocam ürünleriniz çok mu pahalı? Böyle yorumlar da var.
Şimdi ürünlerimiz bazı kişiler öyle yaklaşıyor, bazıları da tam tersi yaklaşıyor. Madem diyor sizin bu ürünleriniz bu kadar seramiği, supratı, progeni, dış filtreyi yok ediyor. Neden bu kadar ucuz satıyorsunuz? Kimi de ucuzluğundan tersini.
Nereden bakarsanız artık, evet.
Mesela bazen bizi balcılara da benzeten oldu.
<laughs>
İşte hani balı çok ucuz satıyorlar ya. O kadar akılsız ki onu <laughs> benzetenler.
Evet, evet.
Şuradan akılsızlık yapıyorlar. Balın üretimi Türkiye'deki arı miktarına göre ve onların doğal ortamına göre fiyat, yani üretilen miktara göre fiyat oluşuyor.
Hı hı.
Diyelim biz bir ton ürettik. Alıcımız ne kadar bir ton? Buna göre fiyat gelişiyor. Filtre biyolojik hayat öyle bir şey değil ki. Balla ne alakası var? Biyolojik hayatı bahsettiğim gibi ben bu kadar basit bir süngerle de kurabilirim.
Hı hı hı.
Ya da sen sekiz bin liralık bana göre saçma sapan bir sistemle de kurabilirsin.
Hocam beni sekiz bin lira maliyetten kurtarıyorsanız ben size altı bin lira bile veriyor olsam benim için ucuzdur. Ki alakası yok, çok çok daha ucuz ürünleriniz.
Aynen. Ben onu iki yüz lira üç yüz lirayla başardık biz.
Ya.
Ondan daha üstün sonuç aldık. Mesela kişi sekiz bin lira ya da üç bin liraya filtre alıyor. Satıcısı diyor ki her hafta diyor dip çekimi yapacaksın.
E, filtre ne işe yarıyor o zaman? <laughs>
Ondan sonra diyor ki her hafta su değişimi yapacaksın. Şimdi daha biraz önce sen bana satarken bunlar çok iyi bakteri tutuyor diye sattın.
Evet.
Şimdi aslında müşteri bunu soracak. Diyecek madem bu kadar çok iyi bakteri tutuyor, bu bakteriler kardeşim niye çalışmıyor? Niye her hafta bana sen su değişimi yaptırıyorsun?
Çok basit bir soru aslında.
Neden her hafta bana dip çekim yaptırıyorsun? Bunlar bakterinin görevi değil mi? <laughs>
Hocam her hafta dip çekim yapacaksan filtre koymasam da iyi kötü olur herhalde o akvaryum artık neredeyse yani.
E tabii ki. Ya o kadar saçma dengeler var ki <laughs> algılar.
Evet evet, yanlış yanlış bilgilerin, yanlış uygulamaların çok olduğu bir sektör hocam bu.
Şimdi bir de şöyle bir şey kaynaklanıyor. Kişi üç bin lira e, para vermiş, o sistemi kurmuş. Diyelim bizim müşteri de iki yüz lira vermiş ve ondan daha mükemmel dengeler kurmuş. İki arkadaş karşılıklı birbirini görüyorlar. Ve öbürü ona yalan söylediğini zannediyor. BioLife kullanan <laughs> ya da akvaryumcusuna bahsediyor. Gösteriyor videosunu, işte benim akvaryum diye. Bak BioLife çalışıyor. Ya diyor böyle bir şey olamaz. Şimdi ben diyor üç bin lira para verdim. Yani ben diyor akılsız mıyım?
İnsan kendini kötü hisseder hocam ya.
Kötü hissediyor.
O kadar para verdim, en iyisini aldım ve...
Tabii ki. Denge bu yüzden de hemen bozulamıyor. Çünkü o kişi kendisini öyle bir konuma sokuyor.
Evet.
Şimdi tam ifade edemiyorum. Ya ben akılsız mıydım diyerek ne akılsız değilsiniz.
Hı hı.
Akıllısınız. Sadece sektör bu algıyı yerleştirmiş. Bu algıyı birçok insanın beynine sokmuş. otuz yıllık akvaryumcusunda da var bu algı.
Hı hı.
Daha akvaryuma yeni başlamış kişiye de direkt aşı gibi bu algı aşısı yapılıyor akvaryumcu tarafından. Mesela akvaryumcuya gidiyor kişi, bizim BioLife'i görmüş farz edin.
Hı hı.
E, soruyor BioLife işte şöyle bir ürün varmış, böyle böyle yapıyormuş. Ya diyor öyle şey mi olur? Bak şimdi.
E oluyor. Kişi üniversitede bak test yaptırmış. Daha ne yapsın sana?
Yani.
Gözünü açılması için. Gözü açıldığı an, yani eğer bizim anlattıklarımızı bir akvaryumcu anlarsa, burada diyelim yüz milyarlık stoğunda mal var, hepsi çöpe gidiyor. yüz milyarı çöpe atmak zorunda.
Evet, evet, evet.
Şimdi yüz milyarı çöpe atamayacağı için ya öyle şey mi olur deyip yırtmaya çalışıyor.
Göz göre göre bile, bildiği halde
Ama ne zamana kadar yırtacaksınız? Öyle ya da böyle kişiler kullandıkça birbirine aktaracak ve bu gelişecek.
bir yere kadar muhtemelen tabii. Hocam soracaktım yani sizin ürünlerinizi, filtrelerinizi kullanan insanların çoğu memnun ama memnun olmadığını söyleyenler de var.
Aynen.
Onlar da doğru kullanmadığı için galiba.
Aynen ona da geleceğim. Bir de unutmadan şeyi bahsedeyim.
Hı hı.
Akvaryumcu bir de diyormuş ki, ben müşterilerimden alıyorum bu bilgiyi.
Hı hı.
Ya diyormuş böyle bir şey olsa Almanlar yapardı. Bir Türk'e mi kaldı bunu bulmak?
Allah Allah. Türklerin neyi eksikmiş?
<laughs> O kadar ezikler var ki ya Almanlar yapardı yapsa. Şimdi Yalçın Bey siz e, Alman fir- firmasına gidin. Diyelim A firmasına gittiniz ve orada çalışıyorsunuz.
Hı hı.
İnsanlar aslında doğruyu tam şöyle bir e, empati yaparsa görecek. Siz Alman'da çalışan birisiniz.
Hı hı.
Ve bir gün bizim flora filtreyi ve monera filtreyi buldunuz.
Hı hı.
Deneyler yaparak. Benim yerime siz olun ve buldunuz ürünleri.
İcat ettik.
Ve Alman patronun kapısını çaldınız. Dediniz ki patron ben bak sadece süngerle şu sistemi geliştirdim. Monera'yı ya da florayı.
Hı hı.
Bak bunu insanlara biz anlatırsak ve şu talimatla da kullandırırsak, bak şu senin iki bin liraya, beş bin, sekiz bin liraya tüm dünyaya sattığın ürünler var ya, evet bunları satmana hiçbirine gerek kalmayacak. Ya da kişi isterse bunları almadan da çok üstün dengeler kuracak.
Ve çok daha ucuza.
Ve daha ucuza ve su kaçırma ihtimali de yaşamayacak. Karısıyla, eşiyle, çocuğuyla da kavga etmesine gerek kalmayacak.
Bu yüzden boşanma noktasına gelen insanlar oluyormuş hocam.
Aynen var. <laughs> Ee, şimdi patron, Alman patron sizi ne yapar?
Kovar herhalde. <laughs>
Değil mi? Tekme tokat kovar ya. Sen ne diyorsun diye. Bizim anlattıklarımız bütün dünyada anlaşıldığı an, inanın fabrikaların yüzde sekseni kapanır.
Evet, evet, evet. O yüzden e,
Akvaryum sektörü komple çöker ve bu kadar <laughs> e, imalatçı firma olmaz.
hocam ben biliyorum siz e, neredeyse yedi yirmi dört diyeceğim neredeyse şeysiniz. E, kullanıcılarınızla, müşterilerinizle sürekli irtibat halindesiniz. WhatsApp'tan olsun diğer kanallarla.
Aynen şu an belirli bir saatte mecburen e, irtibatı kesmek zorunda kalıyorum akşam dört buçuktan sonra.
Hı hı.
Çünkü imalatta da vakit harcıyorum.
Tabii.
Ürün geliştirmede birçok da şeylere de vakit ayırmam gerekiyor. Bu arada da çocuklara da vakit ayırmam <laughs> gerekiyor, eşime, çocuğuma.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden kestim ama sabah dokuz akşam dört buçuğa kadar full.
gidiyor.
Yani size bir şekilde ulaşmak isteyip de bir soru sormak isteyen e, öyle veya böyle sonunda ulaşıyor.
Ha, her zaman için ulaşabiliyor. O da dünyada ilk ve tek. Şu an siz sekiz bin liraya filtre alın, o filtreyi üreticisiyle imkansız görüşmeniz.
Evet, evet, evet.
Mesela şeye geliyorduk, neden pahalı konusu. Bahsettiğim gibi kimine göre çok ucuz, neden ucuz diye bunu düşünüyor.
Hı hı hı.
Kimi de diyor ki ya diyor işte falan iç filtre yüz liraya satılırken sizin bu filtre neden üç yüz liraya satılıyor?
Hı hı hı
Ya Allah aşkına e, öncelikle bir karşılaştırırken denk mi? Yani bir teraziye koyarken bunları bir koymanız gerekiyor. Bu lafı öne sürenler özellikle birçoğu bilinçli kişiler.
hı.
Bilerekten insanları galyana getirip arkasına takıp bak işte Türk malı milleti soyuyor gibisinden algı yaratmaya çalışıyorlar. Halbuki şimdi gelin e, şu an hatta bilgisayarlarınızı açın, bir N on bir ya da gitti gidiyor'a girin. Şu an diyelim bu sistemler yüz liraya satılan, yüz elli liraya, iki yüz liraya satılan sistemlerin hepsi akvaryumdan çıkartırken tuttuğu pisliği yarısından çoğunu tekrar akvaryuma bırakan sistemler.
Hı hı.
İç filtre. Bu da iç filtre. Bu da iç filtre. Ama derler ya her sakallı baban değil.
Hı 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 hı.
Ee, ondan insanlar sanki her sakallı aynıymış gibi geliyor.
İkisinin de adı filtre ama <laughs> öyle değil işte.
Aynen değil. Bu pisliğini bırakıyor. Şimdi ne oldu? Sen bir ay pislik tuttu diye filtre aldın. Çıkartırken hepsini bıraktı.
Bir anda bir de.
Şimdi bu çıkartırken pisliğini bırakmıyor. Bırakmaması ne işine yarıyor? Şimdi bundaki sünger yapısı şu. Bakın bu da sünger kullanıyor.
Hı hı.
Süngeri o kadar kötü yanlış kullanıyorlar ki süngeri hiçbir işe yaramayan malzeme olarak algıyı yerleştiriyorlar.
Evet, evet,
Bu malzemeler o yüzden ucuza satılıyor. Zaten imalatında da bir sorun yok. iki üç parçadan oluşmuş bir ürün.
evet.
Şimdi bu bunun içinde. Pislik buradan giriyor. Bakın bir santim temas noktası var.
Hı hı.
Pis su girdi, buraya geldi. Buradan da motor çekti attı. Şimdi bir santim temas noktası var. Girdi, çıktı. Pislik burada kaldı. Filtredeki tek amaç pisliği tutmak değil. Şimdi burası doldu. Su akıllı. Buradan giriş zorlaşıyor ya.
Hı hı.
Hemen yan taraftan girmeye başlıyor.
Hı hı.
Burası doldu. Buradan girmeye başlıyor. Böyle doluyor. Ama e, akvaryumda iyi bir temizlik pisliğin içinden suyu geçirmek de mümkün. Anlatabildim mi sırrı?
Hı. Çok daha verimli e, kullanılmış oluyor malzeme.
Aynen burnumuz gibi. Mesela burunda sümüksü bir yapı oluşuyor. Ya da bağırsaklarımız gibi. Şimdi bu sümüksü yapı ne oluyor biz nefes alırken? Kıllar var, sümüksü yapı var. Nefes aldık. Bütün eğer toz varsa bu sümüksü yapı yapışıyor, ciğerlere temiz hava gidiyor.
Ama sadece girdi çıktıyla burası doldu, bu taraf temiz, bu taraf temiz.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman e, yararlı bakteriyi üst seviyeye çıkarma imkanı yok.
Hı hı.
Yani bu filtre boşa takılıyor. Sonra hadi tuttuğunu bari alalım dedik. Bu sefer de çıkartırken bırakıyor. İşe yaramıyor. Bizimki ise bakın şimdi arada inanılmaz bir fark var. on beş santim burada. on beş santim burada. Ne yaptı? otuz santim.
Hı hı.
Giren pis su geliyor buraya en üstte. Bakın hepsine temas ederek geçiyor. Alta geldi.
Hı hı.
Alttan da orta hazneye geliyor. Filtre de alıp batıyor. on beş on beş tam otuz santim pis su temas sağladık. Bu sayede mükemmel e, bakteri geliştirdik. Çok üstün bir şekilde. Ve bu geçen her pis sudaki zararlı bakteri tutma ihtimali yüzdelerini siz düşünün.
Hı hı hı. Hocam endüstriyel tasarım dediğiniz böyle bir şey. Yani aynı malzemeyi bile kullanıp ufak tefek değişikliklerle kat kat daha iyi işe yarayan hale getirebilirsiniz.
Tabii. Sünger inanılmaz güzel bir malzeme bakteri tutmak için. Neden? Yıka yıka kullan.
Evet.
Yıllarca kullan.
Evet, evet.
Bozulmuyor, para harcatmıyor size. Ama bunu yanlış kullanırsanız hiçbir işinize yaramaz.
Hı hı.
Firmalarda bunu yanlış kullandırarak bunu bir satıyor, seni bir rezilliği yaşatıyor. Sonra öbürünü satıyor, sonra öbürünü, sonra öbürünü.
Hı hı. Bir üst modeli, bir üst modeli, dış filtre, daha kalitelisi, daha pahalısı.
Bir bakıyorsun senden cebindeki paraya göre ya bin lira ya da beş bin lira sırf filtrelere gitmiş. Biz de diyoruz ki aynen üç yüz liraya bunu al.
La- lanet olsun akvaryum işine diyene kadar hocam. Sonuçta oraya geliyorsunuz çünkü.
Diğer senin cebindeki bin lira, iki bin lira, üç bin liranı korumaya alalım.
Evet, evet, evet.
Korumaya almış oluyoruz. Ve bütün zararlı bakterilerini yakalıyoruz ve akvaryumda mükemmel bir biyolojik denge kurmuş olduk. Ve bu ürün üniversitede test edildi. Geçti testleri.
Hı hı.
Şimdi bunun testi var mı? Yok.
Yok.
Şimdi bu yüz elli liralık bu ürünle bu ürün kıyaslanır mı? Kıyaslanmaz.
Kıyaslanamaz yani.
Mesela bu çapta diyelim bunun çapının yaklaşık olarak dörtte bir çaplarında diyeyim artık tuttuğu pislik ve oluşturduğu bakteriyel denge.
Hı hı.
İthal sistemler var pisliğini bırakmayan.
Hı hı.
Çıkartırken o da bırakmıyor pisliğini. Şimdi bunlarla kıyaslayın. Bunun kadar e, bakteri tutma imkanı yok. Yaklaşık olarak gördüğüm kadarıyla e, videolardan falan dörtte bir kadar. Ve fiyatları ne kadar biliyor musunuz? bin lira, bin dört yüz lira. Daha küçük yapısı var yedi yüz lira.
Hı hı.
Şimdi bizim filtremiz onlarla teraziye girebilir. Pisliğini bırakmayan o ürünle.
Hı hı hı.
Ve o ürünlerin hiçbiri de kalkıp iki yüz litre akvaryum ben tek başıma temizlerim diye satılamıyor.
Üstelik.
Çünkü ithal sistemler onu daha küçük çapta yapıyor. Eğer bizimki gibi büyük çapta yapıp o iki yüz litreyi tek başına halleder ise dış filtre satamaz.
Evet, evet. Aynen öyle hocam.
Ve bu yüzden O ürünü kalkıp hem bin liraya satıyorlar hem de kişiye dış filtre diyor ki almak zorundasın. Bu ona destek olarak diyor alacaksın, takacaksın. Daha akvaryumu netleştirmesi için diyor.